Şimdi Van'daki toplu taşımadaki sıkıntılarımızı arz edelim öncelikle. Durak levhalarımız var. Yolcu indir bindirme yapabileceğimiz duraklarımız var. Maalesef sivil araçlardan doğru doğal olaraktan sağa yanaşıp yolcu indirme bindirme yapamıyoruz. Bunun için de bütün araçlarımız hemen hemen diyebilirim ki yolun ortasında durup yolcu indirmek zorunda kalıyor. Bu da trafiğin sıkışıklığına neden oluyor.
Gerçekten de Van'daki ulaşım sorunu artık çekilmez duruma geldi. Alternatif yollarımız olursa bu trafik sıkıntısını yaşamayacağız. Yani otoparklar olmadığı için vatandaş aracıyla çıkıyor, getirip aracını cadde üzerine park ediyor, gidiyor. Ondan sonra akşama kadar o araç orada o trafiği, o yolu, o caddeyi felç ediyor.
Şimdi son dönemde baya bir yoğunluk var. Bunun nedeni de Van'ın sahipsiz olması, yıllardır sahipsiz olması, caddelerin olmaması, kaldırımların olmaması, koskoca büyük bir şehrin böyle ufak bir yere sığdırılmış olması. Dolayısıyla şimdi Van'da yani yaşanılır bir durum yok trafik bakımından.